Merhaba arkadaşlar. Dizi Yıldızları Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Ünlü oyuncularımız olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni en özel ve en güzel paylaşımları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Halil İbrahim Ceyhan Vizla ile ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorlar. Eğer siz de Halil İbrahim Ceyhan Vizla Türkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.